Merhaba, merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün günlerden 26 Mart 2025 Çarşamba. Yeni bir video ile karşınızda olmanın mutluluğu içerisindeyim. Bugün yine bazı notlar almıştım. Onlardan devam edeceğim. Bugünkü ana temamızsa bir ürünle diğer ürün arasındaki kıyaslama, karşılaştırma. Arkadaşlar yani daha basit bir yöntemle gidelim. Bir yumurta kaç paradır? Bunun fiyatı nasıl belirlenir? Öncelikle yumurta nereden geliyor? Tavuktan geliyor. Peki demek ki tavuğun fiyatıyla belli bir oranda, belli bir paralellik göstermesi gerekmektedir. Şayet bir ülkede, bir bölgede, bir yerde tavuk yetiştirmek, beslemek maliyetli, zahmetli, külfetli bir işlemse haliyle bu tavuktan çıkacak yumurtanın fiyatında ucuz olması beklenemez. Tersi de doğrudur. Bir yerde, bir köyde, bir kasabada, herhangi bir yerde tavuk yetiştirmek çok basit. Diyelim sansar yok, vesaire yok, bir şey yok, tehlike yok, işte tilki yok. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Tavuk kendi kendine gidiyor. Otluyor, oradan börtü böcek ne bulduysa bir şey yiyor, geliyor kümeste yumurtluyor. Sen hiç böyle elini kolunu sallayarak bekliyorsun. Sabah veya akşam neyse işte gidip yumurtaları toplayıp satıyorsan haliyle bunun fiyatı da hem tavuğun fiyatı hem de yumurtanın fiyatı ucuz olması lazım. Ama şu orantıyı unutmayın. Tavuk fiyatı pahalıysa yumurta da pahalıdır. Tavuk fiyatı düşükse yumurta da düşüktür. Bu oran aşağı yukarı değişmez. Atıyorum 30 tane yumurta bir tavuk eder. 40 yumurta bir tavuk eder. Bu bir bölgeden bir bölgeye çok değişiklik göstermez. Haliyle fiyatlar o seviyeye göre, eğer yetiştirmek pahalıysa yumurta fiyatı pahalı olur. Yetiştirmek ucuzsa fiyat ucuz olur ama o oran kaç tane yumurta bir tane tavuk eder oranı kolay kolay değişmez. Çünkü tavuk günde bir tane yumurta yapar. Bu örneği anladıktan sonra dünyada belli bir oran vardır. Her şeyle her şey arasında. Bu dramatik bir şekilde değişmez. Yani kaç kilo bakır kaç kilo demir eder. Kaç ton alüminyum kaç ton gümüş eder vesaire gibi, bunlar kolay kolay değişen rasyolar değildir. Çünkü çok ekstrem bir durum olur. Atıyorum birdenbire bir maden, gümüş madeni çok bulunur veya alüminyum madeni çok bulunur. Haliyle bu oran değişir. Ama aynı oranlarda üretilmeye devam ettiği sürece veya üretme tekniğinde çok değişik bir yöntem bulunup maliyetleri çok aşağı indirip veya üretim adedini çok daha yukarı çıkaracak bir teknik, bir yöntem, bir metot bulunmadığı takdirde bu oranlar birbirleriyle çok değişmez. Tarihte bakarsak biz tabii konumuz değerli metaller olduğu için alüminyuma, pirince, bakıra vesaire çok girmemeye çalışıyoruz. Burada girmemiz gereken konu işte ağırlıklı olarak gümüş.
Tarih boyunca biliyoruz ki altınla gümüş arasında bir korelasyon vardır. Yani birbirleriyle eş güdümlü hareket ederler. Tarih boyunca baktığımız zaman bir altın yaklaşık 3, 2 gümüşten tut 3 gümüş, 5 gümüş, 10 gümüş derken 18 gümüşe kadar gelir. Yani 2'den 18'e kadar bir skala içerisinde tarih boyunca bu günlük, haftalık, aylık trend çalışmaları gibi değil de asırlar boyunca devam eden durumlar neticesinde oluşmuş bir orandır. Günümüze geldiğimiz zaman az önce videoya başlamadan önce baktım. Bir altın 89 küsur gümüş ediyor. Tabii ki bu kabul edilebilir. Rasyonel, gerçek durumla nasıl diyeyim mütabık böyle bir durum olmadığını herkes zaten biliyor. Dolayısıyla bu oran muhakkak değişecektir benim kendi kişisel projeksiyonuma göre. Peki bu olduğu zaman ne olur? Çok basit bir formül yapalım. Diyelim ki şu anda altının onsu 3000 dolar. Gümüş de 30 dolar. Düz hesap yapalım ki hani kolay olsun. Ne olur? Yani %1 eder. Doğru mu? Peki. Sizin elinizde 3000 dolar var şu anda. Gidip bir ons alacağınıza 100 ons gümüş alsaydınız bu sizin için ne gibi bir şey değiştirirdi? Gelecek projeksiyonu yapıyoruz ya, ben kendi adıma söylüyorum. Matematik olarak siz de gerisini hesap edin. Şayet gümüş üzerindeki ispatlanmış, mahkemeler tarafından kanıtlanmış, cezası kesilmiş, başta JP Morgan olmak üzere diğer büyük bankaların da yaptığı manipülasyonlar belli. Şayet bu manipülasyonlar bir şekilde biterse, haliyle akabinde veya devamında veya öncesinde, hangisinin önce olacağını bilemiyorum, türev piyasalarındaki açık pozisyon işlemler kapatılırsa, açığa satılmış olan mevcut gümüşün 377 katı kadar, yani bir arabam var, 377 kişiye aynı arabayı satıyorsun. Bu sahtekarlıktır. Ama kitabına kılıfına uydurursan sahtekarlık değildir. Nasıl oluyor derseniz çok basit. Kumar oynamak yasa dışıdır. Doğru mu? Yani dünyanın hemen hemen nerede? Ülkemizden konuşalım. Dünyayı boş verin. Kumar oynamak yasa dışıdır. Bunun müeyyideleri vardır. Kanunda yeri vardır. Müeyyideler, cezaları, hükümleri vesaire vardır. Burayı tartışmıyorum. Peki aynı kumarı devlet izniyle oynarsan ne olur? O zaman hiçbir şey olmaz. Ne gibi? Milli piyango gibi, sayısal loto gibi, at yarışı gibi vesaire vesaire, iddia gibi. Bunların hepsi kumar değil mi arkadaş? Kumar ama Devlet müsaadesiyle olunca olmuyor. O zaman sıkıntı yok. Yani başka daha kötü örnekler verecektim de onu geçelim. En azından içki. Siz mesela bir yerde içki üretip satmaya kalkarsanız ne olur? Olmaz. Bunun kanunda yeri var, müeyyideleri var, cezaları var, hapis, para cezası vesaire. Bunlarla muhatap olursunuz. Ama devletten lisans alıp üretirseniz sıkıntı yok. Ya arkadaş, eğer faydalı bir şeyse niye herkes üretmiyorsun? Yok. Faydasızsa öbürüne niye lisans veriyorsun? Ya bu konuyu iyi irdelemeniz lazım. Dolayısıyla şimdi bu gümüş olayında maalesef böyle bir manipülasyon var. Dolayısıyla türev piyasalarının yıkılmasını öngörüyorum. Projeksiyonum bu doğrultuda. İkincisi, bu manipülasyon yapan büyük kurumların, yatırım fonlarının vesaire bir yerde burada tıkanacağını, açık pozisyonda kalıp pozisyonlarını kapatamadığı zaman bir yıkıma gideceğini düşünüyorum. Bu durum olduğu zaman ne olacak? Siz 1 kilo yerine kalkıp 100 ons gümüş aldığı ya işte ne bileyim 1 ons gümüş yerine, 1 ons altın yerine 100 ons gümüş alırsanız ve bu manipülasyon kırıldığı zaman altın gümüş rasyosu şu andaki gibi 90 değil de normal seviyelere, onlu seviyelere düştüğü zaman 10'a indi diyelim, ne olur biliyor musunuz? Yatırmış olduğunuz para 10 katına çıkar. Çünkü rasyo 1'e 90 iken başkadır, 1'e 10 iken başkadır. Yani 9 kat daha fazla değer kazanmış olursunuz. Ama tarih bize bunu gösterdi ki 1980'de, 2011'de vesaire. Ne zaman ki gümüş atağa kalkarsa altın da atağa kalkıyor. Ama şöyle ya, biri şu hızla gidiyor, biri şu hızla gidiyor. Ama ikisi de yukarı gidiyor. Ama hızları farklı. Yükselme yüzdeleri farklı. Böyle bir durumda değerli metaller boğa piyasası olacak diyorlar. Hepsi yükselecek ama gümüş daha fazla yükselecek. Yani bu nedir? Günümüzün rakamlarıyla söyleyelim ki zihinlerde daha iyi otursun. Şu an diyelim ki altın net 3000 dolar, gümüş net 30 dolar. Düz hesap yapıyoruz. Yani küsuratlara takılmayın. Peki arkadaşım biri gitti, dedi ki ya bir ons altın alacağımı 100 ons gümüşü alayım, ben köşede tutayım. Ben buna inanıyorum dedi. Benim gibi. Eyvallah dedi. Aradan bir zaman geçti. Çok uzun değil. 31 Aralık 2026'ya kadar. Benim kendi projeksiyonum bu. Bu kırıldığı zaman bu 90'lı seviyelerde olan altın gümüş rasyosu, ya bırakın 10'lu seviyelere, 40'a indi diyelim veya 45'e indi diyelim. Ne olur? İki katı.
Ve bu aşağı indiği zaman altın fiyatı da yukarı çıkacak. Şöyle bir hesap yapalım düz olsun diye. Altın böyle bir durumda altın onsu 6000 dolar oldu diyelim. 2'ye çıktı. Peki bir de rasyo 90'dan 45'e indi. Ne olur? Gümüş de 2 katı değerlendi. 2 çarpı 2 ne eder? 4. Sizin o zaman atıyorum 100 bin dolar yatırdıysanız bu size 400 bin dolar olarak geri gelecektir. Matematik. Peki bu durumda bir de bir şey daha olacak veya en azından ben bunu öngörüyorum. Tabii geleceğin ne olacağını Allah'tan başka kimse bilemez. Benim projeksiyonum bu. Yani olacak diye kendi içime kesin kabullendirdiğim için kendi kendime, o yüzden o ifadeyi kullanıyorum. Yoksa geleceği kimse bilemez. <clears throat> Bir de minimum %100 devalüasyon olduğunu düşün. 2 kat da oradan çarp ne oldu? 8 kat. Ne olacak? Senin bugün bir gayrimenkul alabileceğin paraya o kadarlık gümüş alırsan, bu benim öngörümde olursa, bir altın 2 katına çıktığı için gümüş de haliyle 2 katına çıkacak. 2 burada var. Ondan sonra rasyo 90'dan 45'e inerse bir iki kat da oradan çıkacak. Ne oldu? 4. Bir de %100 devalüasyon olursa kur işte 38'den 76'ya çıkarsa ne olur? Bir de oradan 2 çarp ne olur? 4 çarpı 2 8. Ne oldu? Gayrimenkul, bir tane gayrimenkul alacağına 8 tane gayrimenkul almış oluyorsun. Benim projeksiyonum bu. Hatta bundan daha fazlası ama hadi iyimser olarak bunu yaptık diyelim. Çünkü benim öngörüm, daha önceki videolarımda da üzerine basa basa söylüyorum, 31 Aralık 2026'ya kadar ons gümüşün fiyatının minimum 100 dolar ve üzeri olmasını bekliyorum. Benim kendi projeksiyonuma gidersek diyelim ki 125 dolar oldu. 33 diyelim çarpı 2 66 çarpı 2 132. 130 oldu diyelim. Ne oldu? 4 katına çıktı. Bir de onun üzerine bir de %100 devalüasyon oldu diyelim. Ne oldu? 8 kat oldu. Yani yine aynı formüle geldik. Ha bu sırada da altın da bu gidişata, bu trende ayak uydurup o da 3000 dolar yerine 4500 dolar olursa ne olur? %50. 8 çarpı %50 ne eder? 12 kat. Gördünüz mü çarpan etkisini? Yani bunlar belki şu anda tasavvur etmek, bunlara inanmak, ya bu nasıl bir rakammış? Yani almış adam hesap makinesi, kağıdı kalem eline. Şu çarpı şu, şu çıkıyor lan ne güzel dünya. Böyle bir şey var mı diye düşünüyorsunuz. Bunları arkadaşlar ben 5 yıldır araştırıyorum. Daha uzun süredir araştırıyorum da 5 yıldır hem araştırıp hem cesaret gösterip bil fiil yatırım yapıyorum. Ve 5 yıldan beri de yani çevremdeki herkesin karşı çıkmasına rağmen lan işte aklını kullan, gayrimenkule yatırsaydın paran şöyle olurdu.
Altına yatırsaydın bak biraz daha fazla kazanmış olurdun. Vay borsaya almış olsaydın param bak kaç katına çıkacaktı vesaire gibi bütün tahriklere kulak tıkayarak bildiğim yolda ilerlemeye devam ediyorum. Günün sonunda kazananın ve gülenin ben olacağımı düşündüğüm için bu konuda en ufak bir endişem, tereddütüm, bir şüphem, bir geri adım atmışlığım yok. Ve Allah'ın izniyle de 31 Aralık 2026'ya kadar da bu sabrımı aynı azimle, aynı kararlılıkla devam ettirip hatta elime biraz para geçerse de miktarı arttırarak yoluma devam edeceğim. Ya insan ömrü dediğiniz nedir ki? Bir de 1,5 yıl yani göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir süre. Çünkü benim hedeflerim çok daha yüksek. O yüzden dolayı da böyle bir hedefleri gerçekleştirebilmek için de yeterli bir sermayemin olması lazım. Bu sermayeyi de oluşturabilmenin en risksiz ve en yüksek potansiyeli ne olur diye yıllardan beri yaptığım araştırmaların sonucu fiziki gümüşte karar kıldığım için bunu anlatmaya çalışıyorum size. Ya umarım eski videoları da izleyerek, çünkü her videoda her konuya değinmeye kalkarsam yani her video herhalde 5-6 saat falan sürer diye düşünüyorum. Bu kadar kimsenin de tahammülü, takatı, vakti yok. O yüzden dolayı da konu konu gitmeye çalışıyorum. Özet özet gitmeye çalışıyorum ki en azından akıllarda bir yer etsin. Bir düşünmeniz için, bir araştırmanız için, değerli metaller bilinci oluşması için özellikle eksik olan gümüş ve platin bilincini yoğunlaştırmak için bir çaba sarf ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Her geçen gün kanal büyüyor. 750 kişiyi geçtik kısa bir sürede. Gücüm yettiğince, vaktim olduğunca, konular belirleştikçe, belli bir gelişmeler oldukça da sizinle paylaşmaya devam etmeye çalışacağım. <clears throat> Şimdi şöyle bir öngörü de var. Bunu daha eski bir 8-10 video önce yapmıştım. Kaç sayı olduğunu hatırlamıyorum ama 8-10 video yapmıştım gümüş projeksiyonu diye. Bunda da şöyle bir durum var arkadaşlar. Çünkü perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Eğer ekonomik kriz olursa, eğer bir depresyon durumu dünyada yaşanırsa, başta Amerika, Avrupa, Japonya, Çin ve gelişmiş ülkelerden başlamak kaydıyla böyle bir depresyon olursa her şeyin olduğu gibi değerli metallerin de fiyatı belli bir süre aşağı inecektir. Ha burada değerli metal yatırımcıları yine karlı çıkacaklar. Niye diyeceksiniz? Çünkü böyle bir depresyon durumunda, böyle bir stagflasyon durumunda hisse senetleri, borsalar fiyatları %50'den daha fazla aşağı inecek diye tarih bize gösteriyor. Rakamlar ortada. Ya ben demiyorum bunu. 1929 buhranda %90 üzerinde hisse senetleri endeks olarak, yani münferit hisseden bahsetmiyorum. Endeks olarak %90 aşağı indi. Peki bu süre zarfında Altının değeri ne oldu? Altın değeri değişmedi. Niye? Çünkü o zamanlar altın standartı olduğu için altın zaten paradır. Dolayısıyla düşüp kalkmaz. Yani para sabittir. Diğer emtiaların değeri düşer veya kalkar. Altının değeri değişmez. Çünkü altın paradır. Anlatabiliyor muyum? Gümüş de paradır. Bu ikisi paradır. Bunların değeri düşüp kalkmaz. Bunlarla alınıp satılan diğer her şeyin fiyatı düşüp kalkar. Altınla gümüş sabittir. Yani pi sayısı gibi sabittir. Bunların fiyatı değişmez. Bunların değeri değişmez. Bunlarla alabildiğin malların arz talebe göre fiyatları veya miktarları düşer, aşağı iner. Yani bir koyun atıyorum bir altın alırsın. Ertesi zaman iki altın alırsın. Ertesi zaman yarım altın alırsın. Ayrı. O değişir. Ama altının, gümüşün değeri değişmez. İşte burada öyle bir oynadılar ki bu oynamayla tabii ki kendi menfaatlerini düşünerek oynadılar. Yani adamlar, bu sistemi yaratanlar safiyane duygularla bu işlere girmediler. Çok böyle halisane, çok böyle naif, çok böyle kibar bir bakış açısıyla, çok böyle nasıl diyeyim, kalender bir meşreple böyle bir sistem tasarladılar. Ya bunun da işte tüh tüh böyle bir dezavantajı varmış, vah vah falan. Öyle insanlar değil arkadaşlar bunlar. Bunlar tezgahı önceden kurup ona göre sistem uyduruyorlar. Yani sistemi çıkarıp ondan sonra açıklarını gidermeye kalkmıyorlar. Bunların altında çalışan on binlerce dünyanın en zeki insanları var. Art kaldı ki şimdi bilgisayarlar var, yapay zekalar var, yazılımlar var, bilmem neler var, işte projeksiyonlar var. Bunun yüzlerce defa ayrı ayrı sağlamasını yapıp adımını böyle sağlam atıp ondan sonra bir şey piyasaya sürüyorlar. Çünkü yüz küsur yıldan veya daha uzun bir süredir kurdukları sistemin çak diye ortadan kırılmasını, bir anda yok olmasına müsaade edemezler. En azından ellerinden geleni yapmaya çalışacaklardır. Ama bir şairin dediği gibi kaderin üzerinde bir kader vardır. Dolayısıyla bunların bir oyunu varsa Mevla'nın da bir planı vardır. Onun da bir hikmeti vardır. Onun da bir tasarrufu vardır. Ve Allah'ın eli herkesin üstündedir. Dolayısıyla bu sistemin insanlığa, Müslüman demiyorum dikkat ederseniz, insanlığa, bütün insanlığa, bütün ırklar, dinler, mezhepler, renkler, diller, çeşitler, coğrafyalar vesaire herkese zulüm uyguladıkları için oransal olarak kime fazla kime az ama herkes zulüme uğruyor. Amerikalıların kendileri de zulüme uğruyor. İngilizlerin kendileri de zulüme uğruyor. İsviçrelilerin kendileri de zulme uğruyor.
Ama onlar nispeten diğer kavimlere göre daha az zarara uğradıkları için buradan memnun kalıyorlar. Yani ölümü gösterip sıtmaya razı ediyorlar onları. Bak Afrika'dakilere, Asya'dakilere, bilmem neredekilere. Gördün mü bunları? Sen haline daha ne diyorsun? Otur oturduğun yerde kır bacağını, sesini çıkarma fazla dedikleri zaman yediğin önünde yemediğin arkasında. Daha ne istiyorsun? Ya iyi de siz bizim sırtımızdan neleri kazanıyorsunuz arkadaş? Bize bir sus payı veriyorsunuz. Onu da vermeyiz. Dikkat et. Ha, bu şekilde onları da sindirmiş durumdalar. Neyse es cümle bu böyle çok daha devam edemez. Çünkü insanlığın feryadı artık arşa kadar uzanmış durumda. Her yerden baskılar var. Her toplumda, her ülkede, her milletler maalesef çok büyük ızdıraplar, acılar, sıkıntılar çekiyorlar. Ve bunun böyle ilelebet devam etmesi mümkün değildir. Dolayısıyla bir yerde bir kırılma noktası olacağını düşünüyorum. Nereden başlayacağını kestiremiyorum. Dün de söyledim. İşte bir siyah kuğu gelecek ama neyden dolayı kaynaklanacak? Güneş patlamasından mı olacak? Bir volkan mı patlayacak? Bir deprem mi olacak? Veya bir savaş mı çıkacak? Bir ne bileyim kaza mı olacak? Bir iklim değişikliği mi olacak? Uzaylılar mı gelecek? Yani bir şey olacak ama neyin, ne zaman, nasıl, ne şekilde olacağını bilemiyorum ben. Bilsem kahin derler zaten. Ama bir şey olacak. Ve çok uzun bir süre de alacağını sanmıyorum bu olması veya gelmesi gereken, geliyor gelmekte olan neyse artık. Ama çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Ve öncelikle çok büyük acılar çekileceğini ben düşünüyorum. Bu sıra dışı olayın veya siyah kuğuda diye adlandırdığım olayın gelmesi itibariyle. Ama onun arkasında umuyorum ki, temenni ediyorum ki insanlık feraha kavuşacak diye hayal ediyorum. Ne kadar hayalim gerçek olur, ne kadar olmaz bilemiyorum. O yüzden dolayı da elimden geldiği kadarıyla herkesi finansal okuryazarlık konusunda bilinçlendirmeye çalışıyorum. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tek verdiğim yatırım tavsiyesi birikimlerinizi arttırın. Birikim yapamıyorsanız muhakkak birikim yapın. Ve birikim yapabiliyorsanız da biraz daha tasarruf yaparak bunun miktarını arttırın. Bu konuda evet öneri veriyorum ama onun dışında hangi enstrümana nasıl yatırmanız gerektiği konusunda <laughs> bir öneri, pardon, <coughs> bir öneri, bir nasıl diyeyim, tavsiye veremiyoruz. Kanuni olarak yasak. Ama ben ne yapıyorum? Ben kendi yaptığımı gösteriyorum. Matematiksel olarak yaptığım yatırımın nedenli başarılı olup olmayacağını, işte saydığım Reel temel analizdeki maddelere dayandırarak böyle bir projeksiyon, böyle bir düşüncem, böyle bir beklentim olduğunu sizlerle paylaşıyorum. 31 Aralık 2026'ya kadar da benim düşüncelerim, projeksiyonum, öngörülerim, tahminlerim, sezinlemelerim bakalım doğru çıkacak mı yoksa yanılıyor muyum? Yanılıyorsam da zaten muhakkak size karşı mahcubiyetimi iletirim ki olacağını sanmıyorum. Ha bu süre zarfında da arada bir düşüşler, çıkışlar olacaktır. Bak o da %100 olacaktır. O konuda en ufak bir tereddütünüz olmasın. Ben de atıyorum şu kadar kilo gümüş var. Yani gümüş şu anda 40'a çıksa satar mıyım? 1 gram satmam. Peki 20'ye düşse satar mıyım? 1 gram satmam. Düştükçe üzerine ekleme yaparım. Çıktıkça da çayımı yudumlarım. Ona göre keyfime bakarım ama benim hedefim bu değil. Hedefim 40, 50, 60, 70 olmadığı için bu seviyelerde en ufak bir işlem yapmam. Ha düşerse şu andaki seviye yani 30 ya 31 veya 30, 31 buçuk diyelim. 31 buçuk ve altını gördüğüm anda elimden geldiği kadarıyla köşeye ayırmış olduğum döviz varlıkları olabildiğince hepsini fiziki gümüşe çeviririm. İşte böyle bir fırsat verir mi vermez mi? Bekliyoruz. Bir de şöyle bir avantajım var. Ben hamdolsun 5 yıldan beri fiziki gümüş yatırımı yaptığım için benim ortalamam düşük. Yani ben 20 dolarların altına da fiziki gümüş onsunu aldığımı hatırlıyorum. Tabii bu bilince daha yeni kavuşmuş olmuş olan yatırımcılar böyle bir şansı maalesef yakalamamıştır ve bundan sonra da yakalama şansı da zaten imkansızdır. Ama işte dediğim gibi 31.50 dolar bölü ons gümüş fiyatını gördüğüm anda koşa koşa kuyumcu kentinin yolunu alacağım. Ha gücüm yarım kiloya mı yeter? 1 mi, 1,5 mu, 3 mü, 5 mi artık Allah kerim. Ama ne alabildiysem alacağım. Çünkü gerçek paranın fiziki altın ve fiziki gümüş olduğunu inanıyorum. Geri kalan her şey borçtur, kredidir. Bunların hiçbiri para değildir. Çünkü paranın saymıştım 12 tane ana kolonu vardır. Bunlar sallanırsa, bunlardan bir tanesi iki tanesi eksik olursa bina tutmaz, yıkılır. Bu kanunları, bu maddeleri koyanlar öyle iş olsun diye ya akşam tavla oynarken ya şunu da mı koyalım diye çıkarmamışlardır. Hepsi belli bir esasa, belli bir amaca, belli bir tarihsel sürece dayanarak oluşturulmuş olan erkanlardır veya ne diyelim işte sütunlardır, kolonlardır.
Dolayısıyla aklınızı bulandırmalarına izin vermeyin. Kendinize iyi dikkat edin. Akıl sağlığınızı kontrol edin. En önemli varlığınız sağlıktır ve akıl sağlığıdır haliyle. Eski videolara mümkünse iyice baştan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sıradan başlayarak en eskiden en yeniye doğru. Tamam, 50 videoyu geçtim. Zaman alacaktır haliyle ama faydalı olacağına inandığım için size bu videoları izlemenizi öneriyorum. Kağıt kalem alın. Her söylediğim cümleyi durdurun, geri sarın, baştan şey yapın vesaire. Google'da araştırın, edin. Sağlamasını yapın. Sizde de bir kanaat oluşursa ona göre yatırımlarınıza yön vermenizi söyleyebilirim. Başka da tavsiye veremem. Ama muhakkak yatırım yapın, muhakkak tasarruf yapın. Yapabiliyorsanız ek gelir kaynakları oluşturmaya çalışın. Ek iş olabilir. İnternet üzerinden ne bileyim bir yerden işte Trendyol'dan vesaire bir mağaza açıp bir şeyler alıp satmak olabilir. Köyden bir şeyler getirmek olabilir. Dışarıda yemeyip evde kendiniz yiyebilirsiniz. Vesaire. Yani artık muhtelif yollar var. Al sat yapabilirsiniz vesaire. Ama dikkatli olmak kaydıyla bilmediğiniz işlere girmeyin. Aklınızın kestiği, gözünüzün gördüğü, inandığınız, başarabileceğinizi düşündüğünüz işlere ufak ufak girmenize vesile olabilirsem ne mutlu olur bana. Ama büyük başlamayın. Ufaktan başlayın. En kötü ihtimal bile para kaybetseniz bile ne olur? Sizin için bir tecrübe olmuş olur. Atıyorum 300 lirayla, 500 lirayla, 1000 lirayla, 2000 lirayla bir ufak bir işe girebilirsiniz. Köyden bir şey getirtip satmaya çalışabilirsiniz vesaire. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Bu akşamlıkta videomuz böyle olsun. Aklınıza takılan sorular olursa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Algoritmada üst sıralara çıkmaya çalışıyoruz. Çünkü kendim başka bir bilgisayardan işte YouTube'a girip üstte gümüş diye arattırdığım zaman işte neye kriterine göre, zaman kriterine göre ve bu ay diye Mart ayını arattırdığım zaman yani bir tane bile videom çıkmıyor. Halbuki yüzlerce izleme oluyor her videom ama maalesef ya algoritma beni algılamıyor, dolayısıyla göstermiyor veya söylediğim bazı şeyler rahatsız ediyor olabilir, o yüzden göstermiyor olabilir. O yüzden dolayı da beğendiğiniz hususlar varsa, beğendiğiniz videolar varsa çevrenizde, arkadaşlarınızla, akrabalarınızla, komşularınızla paylaşıp onları da bilinçlendirip hayırlı bir ders veya hayırlı bir okur yazarlık, finansal okur yazarlık oluşturmuş olursunuz. Tekrar şimdiden hayırlı iftarlar. Kandil geceniz mübarek olsun. Gerçi bu gece kandil gecesi olup olmadığı belli değil. Ama genel kanı işte 27'si, 27. gece olduğundan dolayı bu gece diye Tevatür geçiyor ama Kur'an'da veya hadislerde işte Ramazan'ın şu gecesidir diye bir ifade yok. Ha, Ramazan ayı içerisinde olduğu belli. Peygamber Efendimizin hadislerine dayandırılarak son 10 gün içerisinde arayınız diye bir hadis var. Sahih değil, artık çok emin değilim. Son 10 günde olduğu söyleniyor. Bir daha sahabeler işte ısrar ediyor. İşte ey Allah'ın Resulü, ey Habibullah, yani biraz daha açık ol vesaire derken yine hadis-i şerife göre, ama sahih olup olmadığından emin olmadığım için temkinli söylüyorum. Tek sayılara bakın diyor. Yani ya 21. ya 23. ya 25. ya 27. ya 29. gece olabilir. Mealinde bir şey söyleniyor hadiste. Ve ekseriyetten de 27. gece olarak kabul görüyor. En azından Türkiye'de. Arap aleminde kesin böyle bir şey yok. Onlar son 10 günü itibara diyorlar ve tek sayılı günler 21, 23, 25, 27, 29 bunlara daha çok itibar ediyorlar ama kesin şu gündür diye herhangi bir yazılı metinde bir şey yoktur. En azından sahih, bütün İslam alimlerinin ortaklaşa kabul ettiği bir şey yoktur. Hayırlı olmasını tevessül ediyorum. İnşallah her şey güzel olur. Başka da diyecek bir şey pek aklıma gelmiyor. <laughs> Akşam da yaklaştı zaten iftar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın.